Dilekçede sizin de imzanız var. Bu durumda ikinize birden soruyorum.
Neresi burası?
Sen alışveriş yapmak istemiyor muydun? E hadi o zaman gel. Ben de bir tıraş olurum. İşte bu kadar.
Saatler olsun.
Beğendin mi?
Çok.
Aa, Menekşe huzursuz olma. Bak durduk yerde baş başa gezmemiz için fırsat çıktı.
Aa, pardon, çok pardon.
İyi misin? Çok acıdı mı?
Tamam iyiyim iyiyim. Aa, gel şu dükkana girelim, sana bir telefon alalım.
Gerek yok şimdi, para harcama.
Aa, çok gerekli. Seni bir daha kaybetmek istemiyorum.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Tam açtırmak için karar alınırken cesedin çalınması çok garip, öyle değil mi?
Garip, evet çok garip.
Hı hı.
Ya hala buraya niye geldiğinizi anlamış değilim. Benden ne istiyorsunuz? Sorularım var dediniz, soru sormuyorsunuz. Arama emri çıkarmışsınız falan. Neyle suçluyorsunuz beni anlamadım ki.
Sakin olun Mithat Bey. Sizi hiçbir şeyle suçlamıyorum.
Hayır, şikayetçi olan benim. Mağdur durumda olan benim. Oğlumun cesedi çalındı. Kaç gündür hiçbir haber yok. Suçlular ortalarda dolanıyor. Kendi beceriksizliğinize kılıf bulmaya çalışacağınıza oğlumun cesedini bulun.
Biz onun cesedini değil kendisini arıyoruz.
Ne?
Halil Tuğlu'nun yaşadığını biliyoruz.
Bir tane telefon var. Anlamadım. Telefon, telefon. Fan fini fin fon mu neymiş o öyle ya? Canım Allah Allah onu demiyorum. Yani telefona bakarsın, tamam mı? Tamam. İbiş ne yapıyorsun? Telefona bakıyorum beyefendi. Nasıl bakıyorsun? Gözlerimle bakıyorum ya. Öyle değil. Çalarsa konuşursun. Ha öyle söylesene ya. Merhaba telefon, nasılsın? İyi misin? Bak benim adım İbiş.
Hep böyle gülmeni istiyorum.
İbiş ne yapıyorsun? Telefonda konuşuyorum beyefendi. Canım öyle değil.
Hep gül.
Allah Allah. Bak şimdi ah, burada çocuklar var, görüyor musun? Görüyorum görüyorum.
İbiş seni çok seviyorum.
Ay canım. Ben de seni çok seviyorum Merve ya. Aa, gel öpeyim seni, gel. Gel canım benim, gel. Mua, mua. Ay çok teşekkür ederim çocuklar, ben de sizleri çok seviyorum ya. Aa, her hafta ben buraya geliyorum biliyor musunuz? Aa İbiş çok güzel. Ha İbiş bir şey daha soracağım sana. Sor bakalım. Sen müzikle aran nasıl? Anlamadım. Müzikle aran nasıl, müzikle? Ezik nedir o ezik ezik ya?
Abin arıyor.
Canım nota bilir misin?
Neredesiniz?
Neyi? Roka salatası olur mu?
Ee, abi biraz hava almak için dışarı çıktık.
Sakın geri gelmeyin.
De öğren.
He?
Say bakalım.
A- anlamadım.
Do, re, mi, fa, sol, la, si.
Evde polis var.
Ee, biliyorum. Ya biz de... E...
İbiş ne yapıyorsun?
Ne?
Ne oldu?
Abi emin misin sen?
Ya ne oldu dedim.